Reklamlar. Tabi YouTuber olduk ya artık. Bakalım neler varmış yorumlarda. Tamer bize köpeğinden önce kendini tanıt. Hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Neyin nesisin, kimin fesisin? Annem mi Türk, babam mı Türk? Neden Türkçe ve Macarca çok güzel konuşuyorsun? Ben doğrusu bir izleyici olarak bu bilgileri merak ediyorum ama kendi hakkında hiçbir şey anlatmıyorsun. Kardeşim annem babam Macar mı Türk mü? Ya da yarı Macar yarı Türk mü? Nasıl yani? Başka ne var? Başka ne var? Bence hangi milletten olduğunu da tahmin ettir, daha iyi olur. Bu nasıl video oğlum ya? Aralarında Türk'e benzemeyen bir tek sensin. Türk'e niye benzemeyeyim ya? Ne alakası var? İlk saniyeler hangisi Türk diye düşünürken konuşmaya başlamanla şaşırdım. Abi sen aynı Amerikalılara benziyorsun. Yok artık, daha neler yani. Yok Güney Afrikalı. Bir tane daha. Macarca aksanınız nasıl bu kadar güzel? 5 senedir Macarca öğreniyorum. Uzaktan yakından alakası yok aksanımın. Sanırım yarı Macar olmalısınız. Devam ediyoruz. Macarca ile ilgili bir video çeker misiniz? Nasıl öğrendiniz? Türkçe nasıl öğrendim diye video <laughs> çekersem daha doğru olur herhalde. Abi sen Türk müsün? Türkçen bayağı iyi. Teşekkür ederim. Dostum sen de bildiğin Macar olmuşsun. Türkçe konuşmasan inanırdım Macar olduğuna. Tamer sen de hiç Türk'e benzemiyorsun. Anladım. Evet, çünkü Güney Afrikalıyım ben. Ondan Türk'e benzemiyorum. Neyse şimdi kafa karıştırmayayım da ondan <laughs> sonra şimdi Güney Afrikalı mısın diye sorular soracak insanlar. Öyle bir şey yok yani. Oğlum sen Macarlara benziyorsun. Acaba yarı Macar mısın? Merak ettim. Yarı Macar, yarı Türk müsün? O zaman en iyisi buna bir son vermek olacak. Hemen başlıyoruz. Evet, hadi bakalım.
Hoppala. Kuyruğuna da oturmadan Goku'cum. Bir saniye. Şöyle bir müsaade et bakalım. Heh. Tamam. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi son zamanlarda aldığım yorumlarla alakalı bir yol izlemeye karar verdim ve böyle bu şekilde de kendimi biraz daha detaylı bir şekilde tanıtmaya karar verdim. Sizlerin de aklınızdaki böyle soru işaretleri yok etmek adına. Şimdi o zaman yavaş yavaş sorulara geçelim. Bakalım ne tarz sorular sordunuz. Yavaş. Benle alakalı merak ettiğiniz şeyler neler? Hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Soru cevap olacak. Hadi videomuza başlayalım o zaman. Başlayalım değil mi Goku? Başlayalım. Isırma ulan ısırma. Her tarafım delik deşik oldu zaten ya. Her tarafım yara bere içinde. Gören de mazoşist sanacak yani. Kendimi jiletliyorum falan <laughs> sanacak insanlar artık. <laughs> Neyse. Videomuza başlıyoruz o halde. Sorularımıza başlıyoruz. Nerede doğdum ve nerede büyüdün? Macaristan'ın Nyíregyháza şehrinde doğdum. Nyíregyháza şehri de Ukrayna ve Slovakya'ya birazcık daha yakın olan bir şehir. Orada doğdum. Nerede büyüdüğüme gelirsek de Tokay şehrinde büyüdüm. Tokay şehri de böyle 3000-4000 hanelik küçücük bir kasaba olarak geçiyor aslında. Doğası falan çok güzel, çok keyifli vakitler geçirdim. Zaten küçüklüğümü iyi ki orada yaşamışım, iyi ki orada büyümüşüm diye her zaman böyle sevgiyle andığım bir yer. Böyle her zaman da kalbimin bir köşesinde olan en sevdiğim yerlerden biri Tokay kasabası. Zaten Tokay'la ilgili de bir video çekmeyi planlıyorum. Orada neler olduğunu size daha detaylı bir şekilde göstermek de istiyorum. Hani anlatmak gerekirse değer oranın çok böyle güzel bir dağı var. İlkokul arkadaşlarımla beraber mesela dağ yürüyüşüne çıkardık. İşte çok güzel nehirleri var. Mesela iki tane nehrin birleşimi. Tisa ve Bodrog isimli iki tane nehrin çok güzel birleşiminde olan bir şehir aslında Tokay. Ve orada hep böyle balık avlardık, işte koşu yapardık, futbol oynardık. Çok güzel vakitler geçti ama dediğim gibi en sevdiğim, en böyle benim biricik kalbimde olan kasabalardan, yerlerden biri. Tokay şehriyle alakalı çok güzel bir tanıtım videosu çekmeyi de planlıyorum. O yüzden izlemede kalın. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Kaç yaşındasın? Ay, ya en nefret ettiğim sorulardan biri. Zaten daha yeni benim doğum günüm oldu. Hani söylemekten benim bile böyle kanım çekiliyor. Tüylerim diken diken oluyor. Çünkü hani ben de bir türlü böyle idrak edemiyorum yani nasıl bu yaşa gelebildim, nasıl böyle büyüdüm, nasıl yaşlandım, ne ara böyle bir yaşa geldim diye moralim bozulmuyor değil açıkçası ama sizin de bir tahmininiz varsa o zaman şimdiden tahmin edin. Ama söylüyorum kaç yaşında olduğumu. 30. Evet abi, 30 yaşındayım. Yani maalesef biz de büyüdük. Yaşta tamamen bir sayı sonuçta. Öyle o tarz sayılara çok fazla kaptırmamak lazım kendimizi. Ama hani Tamer senin hissettiğin yaş kaç diye sorarsanız eğer, benim hissettiğim yaş abi 22-23 yani. Ben onun üstüne çıkmıyorum yani açıkçası. Ama cevap da 30 yani işte. Bir sonraki soru. Türk müsün yoksa ailenden biri Türk mü? Heh, şimdi geldik en böyle sizin yorumlarda belirttiğiniz soruya. Yarı Macar, yarı Türk'üm. Benim babam Türk ve Gaziantep'li kendisi. Annem Macar. Bir sonraki soru. Hem Türk hem Macar olmanın sana sunduğu avantaj, dezavantaj nedir?
Yani hani bana sunmuş olduğu avantajlardan aslında şu var. İki ülkeye de hakim olmak, yani çifte vatandaş olmak. Çifte vatandaş olmanın en büyük avantajı da zaten iki tane vatanınızın olması, iki tane memleketinizin olması ve aynı zamanda da dünyaya daha hakim olup daha geniş bir bakış açınız oluyor. En azından kendim bunu söyleyebilirim. Yarı Macar, yarı Türk olmamın en büyük avantajı buydu yani benim için. Onun dışında hani tabii ki seyahat anlamında da çok büyük böyle avantajlar yaşadım. Zaten Avrupa Birliği vatandaşı da oluyorum aynı zamanda ve Avrupa'nın ve dünyanın pek çok yerine aslında vizesiz bir şekilde dolaşabiliyorum. Hani bu da böyle bir avantaj olarak sayılabiliyor. Dezavantajına gelecek olursak da eğer, dezavantaj olarak da bir dezavantaj göremiyorum. Macar olmaktan da gurur duyuyorum, Türk olmaktan da gurur duyuyorum. Dezavantaj olarak herhangi yaşadığım bir şey olmadı yani açıkçası. Çifte vatandaş veya iki tane memleketinizin olması ne tür bir dezavantaj sağlayabilir onu bilmiyorum yani açıkçası ama herhangi bir dezavantaj olduğunu söyleyemem. Hem Türk hem Macar olduğunu söylediğinde duyduğun en garip tepki neydi? <laughs> Duyduğum en garip tepki aslında şuydu. Bir kez böyle Sultanahmet'te geziyordum. Ondan sonra bir esnaf böyle bana bir laf attı. Oh hello my friend falan dedi böyle. Dış görünüşümden yola çıkarak abi herhalde turist olduğumu sandı. Buzdolabı magneti işte nazar boncuğu falan gösteriyor bana. Ben de dedim ki abi ben Türk'üm dedim ya, ne alakası var, ben turist değilim. Ya dedi ben seni diyor yabancı sandım diyor, nerelisin sen dedi. Yarı Macar yarı Türk'üm ben dedi. Allah Allah dedi ya, ne enteresan bir kokteyl olmuşsun sen ya <laughs> dedi. Ben böyle bir kaldım, ben ne diyeceğimi şaşırdım. Hani bu karışımın meydana getirdiği hani kelime onda kokteyl <laughs> olmasına ben bayağı bir şaşırmıştım. Yani hani en enteresan tepki yani benim için oydu. Hani kokteyl denmesi. <laughs> Şimdi bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Üniversiteyi İstanbul'da okuduğun için pişman olduğunu söylemiştin. Neden? Aynen hatırlıyorum onu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben Macaristan'la alakalı bir soru cevap videosu yapmıştım. Onu da şöyle şu taraflara bir yerlere bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz merak edenler olursa eğer. O soruda üniversite hayatıyla alakalı bir soru sorulmuştu bana ve üniversiteyi hani ben Macaristan'da okusaydım keşke, işte İstanbul'da okudum ama diye bir cevap vermiştim. Yani aslında sorunun cevabını verirken de hani çok böyle derinlemesine girmedim. Hani eğitim hayatı işte o bu vesaire o tarz şeylerle alakalı bir noktaya değinmek istemedim. Macaristan'daki üniversitelere daha farklı milletten de insanlar gidiyor ve %50 Macarsa eğer %50'si de yabancı öğrenci ve daha fazla milletten insanla tanışmak istiyordum ben aslında. Bu sorunun cevabı da aslında tamamen bundan kaynaklanan bir şeydi aslında ve aynı zamanda da eğlence hayatının biraz daha fazla, biraz daha yoğun olmasıydı. Yani bu sorunun cevabı da tamamen buydu yani. Macar yemeklerini mi, Türk yemeklerini mi daha çok seviyorsun? En sevdiğin Türk ve Macar yemeği nedir? Ben öncelikle arkadaşlar yemek çok fazla seviyorum. Yani benim sevmediğim bir yemek türü yok herhalde bu dünyada. Çok fazla tür yemek denedim zaten hayatım boyunca. En sevdiğim Türk yemeği benim sarma. Kesinlikle sarma. Zeytinyağlı böyle, kuş üzümlü, hafif böyle mayhoş bir tada sahip olan. Yani sarmadan hakikaten bir tencere yiyebilirim yani hiçbir limitim yok bu konuyla alakalı. En sevdiğim Macar yemeği herhalde balık çorbası olur. Oranın balık çorbaları hakikaten çok güzel. Benim damak zevkime göre yani. Ben çok beğeniyorum. Hafif böyle paprikalı, hafif böyle acılı ve kocaman böyle balık dilimli. İnanılmaz güzel bir balık çorbası, böyle büyük bir tasta getirirler zaten. Şurada böyle göstereceğim zaten nasıl bir dış görünüşe sahip olduğunu. Balık çorbası olur. Kesinlikle balık çorbası abi. Hani onu mutlaka yiyin.
Acun Medya'da çalışmaya nasıl başladın? En komik anını anlatabilir misin? Acun Medya'da çalışmaya nasıl başladım? Yani ilk videomda zaten hani Acun Medya'da çalıştığımı söylemiştim ben aslında. Nasıl çalışmaya başladım sorusuna da şöyle bir cevap verebilirim. Macarca tercüman ilanı vardı mesela. Ona direkt başvurdum. Direkt girdim yani. Hani herhangi böyle enteresan bir hikayesi yoktu yani aslında. Ondan sonra tabii ki enteresanlaştığı kısım da şurasıydı. Tercümanlıktan çok kısa bir süre sonra ben jüri üyesi olmaya başladım ve orada televizyon programında yarışmacıları seçen ekipten biriydim ben de. Yani jüri üyeliği yapıyordum. Ve jüri üyeliği yaptıktan sonra da oradaki programın stüdyo şefliğini yapmaya başladım. Yani böyle enteresanlaşmaya başladı aslında bu hikaye. Yani bu konunun çok fazla böyle derinliklerine de girmeyeceğim şimdi. Ama mesela bu benim çalışmamla alakalı böyle merak ettiğiniz bir şeyler olursa eğer bunu da mutlaka yorum kısmına yazın. Ben de bununla alakalı belki bir içerik çekebilirim. Merak ettiğiniz sorular olursa eğer programla alakalı veya işte oradaki çalışma ortamıyla alakalı cevap verebileceğim kadar cevap vermeye çalışırım ben de. Ama şimdilik bu konuyu da böyle bu şekilde bitirmiş oluyorum. Çok fazla içeriğine girmeyeceğim demiş olduğum gibi. Çok saçma ve aslında çok komik bir anım var aslında benim DOMİNİK'te olduğum süre boyunca. <laughs> Abi orada şöyle bir şey var. Çok fena böyle çitra denilen böyle minik minik sineğin herhalde üçte biri kadar minicik böyle illet bir yaratık var. Ve bu illet yaratıklar boş buldukları herhangi bir yere çok fena bir şekilde ısırıyorlar. Haftalarca böyle bayağı yara bere içinde bırakacak yaralar bırakıyorlar aslında sende ve Dominik'e ilk gittiğim zamanlarda hani herkesin tight giydiğini fark ettim. Böyle bacağının şurasına kadar böyle işte koluna. Ya dedim ne saçma bir şey ya, hava sıcak zaten dedim, ne hava mı atıyorlar bu insanlar filan diye bir türlü anlam verememiştim. Ama aradan böyle bir iki gün geçtikten ve yara bere içinde kaldıktan sonra anlam vermeye başladım bu tight konusuna. Bu sefer ben de tight aramaya başladım ve oralarda herhangi böyle bir tight alabileceğim bir market veya işte herhangi bir spor mağazası yoktu. Ve en yakın spor mağazası bulunduğum noktadan 250 kilometre uzaklıkta bir lokasyondaydı. Araç kiralamaya çalıştım ama fiyatı da çok pahalı gelmişti bana açıkçası. O yüzden ne yapabilirim, ne edebilirim diye düşünmeye başladıktan sonra da aklıma bir fikir geldi. Dedim ki ben ya motor ya da ATV kiralayayım dedim. Onunla gideyim ben dedim. O spor mağazasına, tabii 250 kilometre. Dedim ki giderim ben dedim. Sıkıntı olmaz. Araç kiralama yerine gittim. Dedim ki ben dedim motor istiyorum dedim. Cevap hayır geldi. Ya dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim? O zaman dedim ATV kiralayacağım dedim. <laughs> ATV'de varmış. Ondan da bir tane kalmış zaten. Öyle o şekilde ben ATV'yi kiraladım. Hazırlığımı yaptım. Bayağı böyle gitmeye başladım ben. Şimdi ATV de çok böyle yüksek bir hızla gitmiyor. En fazla 60 ile gidiyor. Abi git git yol bitmiyor. Git git yol bitmiyor. Hani zaten bir de ATV titriyor. <laughs> Böyle böyle gidip başıma ağrılar girmeye başladı. Başım dönmeye başladı. Ben de tabii birazcık inatçı olduğum için dedim ki gideceğim dedim ya. Bir şey olmaz dedim. Orada zaten soluklanırım, bir dinlenirim dedim. Abi neyse gidiyorum. Bir saat geçiyor, 1,5 saat geçiyor. Benim gittiğim mesafe en fazla 50 kilometre, 60 kilometre. Otobanda ATV ile pır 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 gidiyorum böyle 50 ile 60'la. Yolda da ama başıma şöyle bir sıkıntı geldi. Benim boğazımı arı soktu ve bayağı böyle boğazım şişmeye başladı ve nefes almakta da zorlanmaya başladım. Tabii ben de böyle bir korku Olmaya başladı. Ya dedim ben ne yapacağım dedim işte hani bir hastaneye mi gitsem ne yapsam işte ben dedim hani boğularak mı öleceğim dedim burada Dominik'in ortasında otobanın kenarında ATV ile dedim. Ben dedim en iyisi hızlıca geri döneyim hastane veya oradaki doktora gideyim ben dedim yetişebilirsem o zamana kadar. Hemen böyle U dönüşünü yaptım abi, ondan <laughs> sonra direkt geri dönmeye başladım. Tabii o zamanlar hayatım böyle film şeridi gibi geçiyor. İşte haberlere çıkacağım ben kesin dedim. Yarı Macar yarı Türk işte öyle otobanda bir yerde boğularak işte ölü bulundu falan <laughs> diye böyle. Hani böyle bu şekilde bir şey yaşayacağım dedim. Neyse ki başıma hiçbir şey gelmedi. Bizim şirketteki doktora gittim. İşte şey boğazımı dedim işte arı soktu benim dedim. Hani nefes almakta birazcık zorlanıyorum ben dedim. Ondan sonra baktı işte tentürdiyot bir şeyler böyle ilaç milaç filan bir şeyler verdi. Böyle bu şekilde bir rezil oldum ve en böyle komik, en böyle saçma sapan hikayem de buydu aslında benim. Yani size tavsiyem ATV ile DOMİNİK'te otobana sakın çıkmayın. Sizin için böyle <laughs> bunu da deneyimlemiş oldum. Otobana çıkmayın yani abi DOMİNİK'te. Arabayla belki ama ATV'niz varsa sakın. <laughs> Rezalet ya. Geldik bir sonraki sorumuza. Kız arkadaşın var mı? Yoksa da neden yok? Kız arkadaşım var demek isterdim bu soruya ama kız arkadaşım yok maalesef. Neden yok sorusuna da bayağı soruyu soran kişi de bayağı hani üstelemiş yani neden yok diye, neden senin kız arkadaşın yok diye. Ha, neden kız arkadaşım yok? Çünkü kafama göre birini bulamadım ama aramaya devam ediyorum. <laughs> Taliplerimi de buradan bekliyorum. Öyle bir şey <laughs> demeyeceğim tabii ki. Bu soruya da böyle bu şekilde artık noktalamış olurum ve devam ediyorum bir sonraki soruma. <laughs> Türk biriyle mi, Macar biriyle mi evlenmek isterdin? Neden? Yani benim açıkçası öyle bir seçme olayım yok zaten. Yani insan olsun yeter. Nefes alsın <laughs> yeter diyeyim. Ya herhangi bir milletten olabilir, Türk de olabilir, Macar da olabilir, farklı bir ülkenin vatandaşı da olabilir, hiç fark etmez yani. Evet. Geldik bir sonraki sorumuza. Hayatında en heyecanlandığın, elin ayağının birbirine dolandığı an hangisiydi? <laughs> Güzel soru. En böyle heyecanlandım ve en böyle elimin ayağımın birbirine dolandığı an. Aslında ben bunu videoya da çektim. Düşünürken bile ellerim böyle buz tutuyor. Macaristan'da Eger şehrinde minareye çıktığım an oldu. Yükseklik korkumun olduğunu fark ettiğim an oldu benim. Demiş olduğum gibi ben bir minareye çıktım Eger'de. Minarenin uzunluğu 40 metre yüksekliğinde. Zaten daha detaylı bir şekilde hani o videoyu da merak ediyorsanız eğer şurada bir yerlerde onu da paylaşacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Zaten böyle hani merdivenlerden yukarı çıktığım zaman ne kadar dar olduğunu böyle hani beni daralttığını hissettim ama klostrofobim yokmuş en azından. Ondan dolayı da hani orada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yukarı çıkacağım işte. Orada benim bayağı tarihle alakalı anlatacak şeylerim var. İşte böyle güzel bir manzara vesaire. Arka planda işte bu sunumumu yapacağım dedim. Neyse abi ben yukarı çıktım. Böyle bir aşağı doğru baktım. Zaten aşağı doğru bakarken ayağımın yarısı dışarıdaydı. Ayağınızı sığdırabileceğiniz yerde böyle çok dardı. Ve ondan dolayı da inanılmaz bir şekilde böyle bir yükseklik korkum olmaya başladı ve kalbim hızlı atmaya başladı. Ellerim ayaklarım titremeye başladı. Orada benim yanımda zaten benim en iyi arkadaşım Mate vardı. Hani Mate de benim hani şey soruyordu. Ya dedi hani sen şu an oynuyor musun kameraya dedi. Gerçekten heyecanlanıyor musun? Ne yaşıyorsun ya şu an dedi. Çünkü hani o da daha önceden hani böyle benim bir yükseklik korkum olduğunu bilmiyordu açıkçası. Ben de bilmiyorum dedim hani Yükseklik korkumun olduğunu dedim. Hani dur birazcık dedim. Hani bir kamerayı bir durduralım dedim. Kayıda girmeyelim dedim. Aradan bir iki dakika geçti böyle. Ben daha da kötü olmaya başladım. Ve hani bildim böyle artık şeyi düşünmeye başladım. Ya ben dedim şimdi hani bayılırsam korkuluklara yüksekliğim dedim şuraya denk geliyor. Ben şimdi hani böyle düşersem de yatarsam ben dedim. O zaman dedim minareden aşağı düşer miyim? Veya bayılırsam dedim o zaman vinçle mi beni aşağı indirecekler, ne yapacaklar diye. Bunun hesabını girmeye <laughs> başladım böyle aslında. Ve hani çok inanılmaz kötü bir şeydi ve böyle kendimi toparlayıp hani sunumumu yapmak için değil de aşağı inebilmek için aslında kendi gücümü toparladım. Adrenalinin böyle doruk noktalarını yaşadım aslında ben o anlarda. Geldik bir sonraki sorumuza. Herhangi bir Türk-Macar spor müsabakasında hangi taraftarı destekliyorsun? Yani herhangi bir taraftarı desteklemiyorum çünkü taraf tutmuyorum. Hani herhangi bir futbol takımı, tenis, basketbol vesaire bu tarz şeyleri izlemeyi sevmiyorum. Hani yaptığım zaman kendim o sporu yapmayı seviyorum. Ama herhangi bir taraftarlığım veya tuttuğum böyle bir fanatiği olduğum herhangi bir takım yok maalesef. Bir sonraki soru. Soprani mi, Efes Pilsen mi? Soprani abi kesinlikle. Hayatının sonuna kadar sadece tek bir Macar yemeği yemene izin verilse hangisini seçerdin? Terbiyeli bezelye veya borşo főzelék olurdu kesinlikle. Hakikaten onu hayatımın sonuna kadar yiyebilirdim. Ha sıkılır mıydım? Tabii ki sıkılırdım belli bir süreden sonra ama uzun yıllar boyunca yerdim yani. <laughs> Ondan kesinlikle eminim. Ne mezunusun? Turizm ve otel işletmeciliği mezunuyum. Bunu okudum ama bölümümle alakalı herhangi bir şey yapıyor muyum? Kesinlikle hiçbir alakam yok ama turizm mezunuyum. Turizm okudum. Tamamen Macaristan'a yerleşmeme sebebin nedir? Benim Macaristan'a yerleşmeme sebeplerinden en büyüğü aslında benim ailemin burada oturmuş olması. Benim kardeşim burada oturuyor, benim annem, babam vesaire hepsi İstanbul'da oturduğu için ben de onlarla aynı şehirde oturmayı tercih ettim. Yani tabii ki hani çok fazla gidip geliyorum Macaristan'a. Böyle keskin bir karar veya bir fırsat karşıma çıkmadıkça İstanbul'da kalmayı tercih ediyorum. O yüzden de buradayım yani şimdilik ama kim bilir belki ileride taşınırım Macaristan'a. Belli olmaz. En büyük motivasyon kaynağın nedir? En büyük motivasyon kaynağım benim gerçekten video paylaşmayı sevmem. Kamerayı ben kuruyorum, ışıkları ben kuruyorum, mikrofonumu ben kuruyorum, montajını ben yapıyorum. Her şeyle ben uğraşıyorum yani ve çok keyif alarak, çok zevk alarak bunu yapıyorum. Umarım sizlere de geçiyordur yani gerçekten severek yapmış oldum. Ama en büyük kaynağım severek yapmış olmak yani. Tamer aynı zamanda bir Macar olmasaydı Macar kültürü ona yine çekici gelir miydi? Macarca öğrenmek ister miydi? Macarca kültürü tabii ki çok çekici gelirdi. Sonuçta Türk kültürüyle çok fazla ortak noktası olan bir ülke aslında Macaristan. Çok fazla zaten ortak kelimesi, ortak kültürü, ortak böyle tarihi olduğu için de benim için her zaman bir çekicilik rolü üstlenmiştir Macaristan. Ve her yeni öğrendiğim bilgiyle de daha da çok merakımı uyandırıyor. Macarca da öğrenmek ister miydim? Şimdi daha önceden de söylemiştim. Macarca dünyanın en zor dilleri arasında yer alıyor ve hakikaten çok zor bir dil. Denerdim belki Macarca öğrenmeyi ama öğrenebilir miydim? Onu bilmiyorum yani. Ve de geldik bugünün son sorusuna. Türkiye ve Macaristan haricinde hangi ülkede yaşamak isterdin? Neden? Farklı bir ülkede yaşamayı hiç bir zaman düşünmedim. Ben iki ülkemi de çok seviyorum ve çok gurur duyuyorum. Hem Türk hem Macar vatandaşı olduğumdan dolayı. Yani farklı bir ülkede yaşamak istemezdim yani açıkçası. Evet ve böylece de geldik videomuzun sonuna. Sizden gelen soruları elimden geldiği kadar cevaplamaya çalıştım. Umarım sizden gelen soruları açıklığa kavuşturmuşumdur. Umarım bugünkü videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomu izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir Sonraki videoda görüşmek üzere.